Günaydın arkadaşlar. Sofrada yakalandık. Buyurun siz de oturun yiyin. <laughs>
Herkese günaydın.
Hiç farklı olmayan hayatımızda hep aynı olan rutinlerimizden merhaba demek istiyorum ben.
Bugün bir konu var mı? Bugünkü içeriğimizin konusu ne acaba?
Yok, içeriğimizin konusu <laughs> hayatın akışı.
Yumurta çay. <laughs>
Survivor, hayatta kalma.
Nasılsın aşkım bu ara? Keyfin nasıl? Sen bugün bir güne kötü başladın diyorsun. Niye öyle dedin?
Çünkü senin pozitif olmayacağını düşündüm.
Aa, öyle anları mı var senin? Bu ara çok yorgunum ya. Bu ara şöyle bir şey var. Bu ara gerçekten evin yüzünü görmüyorum. Bir tek yatağı görüyorum. Uyuyorum, uyanıyorum, işteyim. Uyuyorum, uyanıyorum, işteyim. Dolayısıyla birazcık mutsuzluk çöktü herhalde benim suratıma. Sen de onun vermiş olduğu enerjiyle benim mutsuz kalkacağımı düşündün. Şunu bir ağzıma atayım da.
Dedim, bütün gün dedim şimdi bunu mu çekeceğiz, surat beş karış.
<laughs>
<laughs> Geçmez bugün dedim ama bugün iyi yani. Modu güzel.
Sağ olsun.
Zaten öyle olsaydı vlog da çekmezdik. Yorgun olsaydım çok. Şimdi spora gideceğiz ve saçlarıma bağ güçlendirici bakım yapıyorum. Olaplex'in şu serisi. Göstermiştim diye hatırlıyorum. Önce şunu sıktım, spreyi sıktım, bir 10 dakika beklettim. Birazcık hatta böyle bir kabardı. Şunu bir 10 dakika bekletiyorsunuz. Sonrasında maskeyi kullanıyorsunuz. Ben taradım diye kabardı birazcık galiba. Olaplex'in No 3'ünü aldım. Şöyle sıkıp iki tarafı da yedireceğim. Bu sıktığım yeterli geliyor bu arada. Daha fazlasına gerek yok. Bunu da 1-2 saat işte bekletebildiğiniz kadar, 3-4 saat de bekletebilirsiniz. Ama yarım saatte etkisini gösteriyormuş. Bilginiz olsun kullanacaksanız eğer. Oh! Çok seviyorum yani. Bu gerçekten böyle parasının hakkını veren ürünler vardır ya, biraz pahalıdır. Ama yine de kullandığında o geri dönüşü iyi alırsın. Ve o paraya üzülmezsin. Bu öyle bir ürün. Gerçekten çok beğendim ve saçlarımdaki o fark, o kalite farkı yani hem ben hissediyorum hem de arkadaşlarım daha güzel. Saçların daha bakımlı, daha parlak, daha canlı duruyor diyorlar. Eskiden böyle çok fazla sarı, yoğun sarı attırıyordum. Onu bıraktım ve kendi doğal rengine doğru gidiyor şu an saçım. Ve bundan mutluyum. Çünkü ikide bir o zaman harcaması, o meşakkat, o saçların yıpranması ve başa sarma olayı olmuyor. Gerçi benim saçlarım aşırı yıpranmıyordu çünkü çok yavaş açılıyordu saçlarım. Ama yine de ne olursa olsun bir doğal saç kadar olmuyor biliyorsunuz. Spora gideceğiz Serkan'la ve biraz böyle ter atacağız.
Neden saçların beyazlamış arkadaş?
Ne giyiyorsun?
Saçları beyazlamış aşkım.
Beyaz zaten aşkım senin saçların.
Senle evlenmeden önce yoktu.
Yok muydu?
Yoktu. Bak.
Allah Allah.
Aklar düştü.
Benim niye olmadı?
Peki sana sorum şu. Üstündeki mi? Şortum.
Hı hı.
Üstündeki mi bu mu? Bu galiba.
O.
Sana alkış yok. Film bizde. Sana alkış yok.
Şöyle saçlarımı da ördüm. Hafif bir ıslaklık var zaten. Ve sporumuza gidiyoruz. Kış geldi ya, benim dudaklar yine patır patır kurumaya başladı. O yüzden şu gerginliği hissetmemek için şu balmı kullandım. Yukarıya hala bir çamaşır sepeti almadım. Sürekli alacağım alacağım unutuyorum. Ve çamaşırlarımı, kirli çamaşırlarımı biriktiriyorum yani orada ve... Ay kim arıyor beni? Ne içeceğiz? Yağ mı yakıyoruz?
Yağ yakıyoruz, enerji veriyor. Her şeyi veriyor. Evet be kardeşim, bitirdin ya. Ben yine ekleyeyim onu. Evet arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra spora gidiyoruz hanımla. Arada ben gitmiştim. Beraber olarak yani beraber şekilde uzun bir zaman sonra gidiyoruz.
Evet.
Ama önce seni baskete götüreceğim.
Tamam.
Sana birkaç atış yaptıracağım.
Tamam. Hadi gidelim.
Topu al.
Topu mu?
Suyu aldım.
Ben şeylerimi almam lazım. Lastiğimi mastiğimi alsam mı? Frenç bandı vardı değil mi orada?
Bence alma. Var.
Başka ne vardı?
Var bir şeyler.
Doğru, ben buradan bir şey kullanmamaya başlamıştım. Altına şey mi giydin? Kilotlu çorap mı?
Yok, tanga.
<laughs> Tango mu giydin? Ha?
<laughs>
Bakalım. Oo. Hay Allah, çok komik bir adamsın ya. Nasıl? Bu ne ya?
Janga.
<laughs> Oh, seni tangalı görmek ister miydim bilemedim şu an. <laughs> Serkan'ın yürüyüşüne baksanıza. Böyle yürüyor.
<laughs> Aşkım senin yürüyüşün çok komik. Sen şey misin? Orta bacak sendromu mu?
Sus be.
Düz basamıyor yani, çaprazlarına basıyor.
Sen nasıl? Sen nasıl gidiyorsun evde?
<laughs>
Allah'ım ya. Sende de düz tabanlık var.
Bende de düz taban çıktı. Ya durup durup bir şey çıkıyor ya bizde.
Gün
Nasıl yürüyorum?
öyle. Topukları vurdura vurdura.
<laughs> Topuklarım çok sağlam.
Aa, kale geldi. Allah. Geldik mekana kuşum. Ay çok kötü yakıştı. Bir be. Elim ısınmadı.
Ya aşkım yüzünden yıkattım.
Olsun.
Atıyoruz işte, atıyorum.
Bunun üstüne benim de atmam lazım.
Ya.
Atmam lazım. Çok güzel görünüyor. Oo, ne diyorsun ya?
İyi atıyorum ha. Bu arada hani siz oynuyordum. Oh. Aşkım ne oluyor?
O zaman ne oluyor göstereyim.
Aha.
Bak. Gaza getirdim beni.
Ya bu ne ya? Kocamdan daha iyi oynuyorum.
Güzel böyle santrale yapıyorum. Ya atamıyorum. Gördün değil mi giriyordu. Gördün değil mi giriyordu.
Arkadaşlar çok affedersiniz. <laughs> Bir uyumuşum, bir uyumuşum. Öyle bir uyumuşum. Yani yemek yedim. Kabuska yedim. Annem kabuska yapmıştı ya. Onu yedim. Sonra bayılmışım. Serkan'da bir işi vardı. Dışarı çıktı. Şimdi de aşağıda beni bekliyor. Markete alışverişe gidiyoruz. Yarın misafirlerim var. Ayşenur ve Özlem abla. Ayşenur'un annesi biliyorsunuz Bolu'daki. Yarın onları bir ayarlayacağım. O yüzden eksiklerimi tamamlamak için bir markete gideceğim. Kahvaltıya gelecekler. Ay. Öyle yani. Enerjik ve mutluyum. Güzel. Ama gerçekten yorulmuşum ki bayıldım. Cildime de maske yapmıştım. Ondan sonra güzel. Maskenin durumu şu an iyi. Gidiyorum. Görüşürüz ev. Ay çöplerimi atayım. Dağ başında. Şu an şey gibi bu renk. Dağ başında. Nı, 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 nı. Sevgilim beyin omurcası. Geldim. Neredesin? Ah, selamlar canım benim, selamlar. Yine bir yıkatmış mı, bir şey yapmış mı çocuk? Oğlan. Ay açamıyorum. Arabaya ne yaptım, parlamış.
Canım.
Ne yapıyorsun canım? Ben uyumuşsun.
Çok acıktım.
Kapuska var biliyorsun evde. Onu yiyeceksin.
Başka? Yok mu ya bir köfte möfte, bir misafir menüsü?
Yok aşkım. Hayır.
Yap da yiyelim be aşk.
Hayır hayır. Ben ne yediysem sen de onu yiyeceksin. Tamam mı?
Tamam. Ben...
Geçen gün kendime şu çiçeklerden almak istemiştim. Ama kimse yoktu. Yine kimse yok. Bir de çiçeklerin arkadaşlar bu kadar aşırı pahalı olması bence kötü bir şey. Ya çiçeksin sen, nasıl bu kadar pahalı olabiliyorsun? Kahvaltı yapacağız. Sen de evdeymişsin. Buna şaşırdım ve üzüldüm. <laughs> Kız kıza kahvaltı yapacaktık. Üf, her yerden çıkıyorsun aşkım. Aa, avokado sosumu yapayım. Avokado alalım. Olmuş.
Avokado vardı evde.
Yok.
İki tabakta köşede.
Tamam, o yok işte. Ya bir tane avokado var. Markete gelmişiz. Bir de almayalım mı mesela avokado? Hani yenmeyecek mi? Ömrümüz sonumuz sadece yarın mı kahvaltı yapacağız biz hayatımız boyunca? Şey olmuş alalım aşkım, var mı? Aa, yok.
Abi birazcık olmuş gibi ama beğenmedim.
Aa, ezilmiyor bu. Ezilmez. Şurada yemeği hazır aldık.
Güzel domates al. Limon alalım. Yarın portakal da sıkarız. Portakal sıkmalık vardı değil mi evde?
Balık alalım. Çok az var ha.
Tamam. Aşkım labne çok seviyoruz ya, bak neli çıkmış. Pesto sosu, zeytinyağı, zeytinli ve kekikli.
Aa, çok güzel.
Bir de organik bir tane aldım. Bir de şunu aldım. Bu da farklı bu arada bak. Sarımsaklı frenk soğanlı. Deneriz.
Son kullanma tarihlerine baktın mı?
Bir bak bakalım. Aşkım Trakya kaşarı aldık. Ne diyorsun?
Memleket çekiyor beni.
Hiç senin Trakya kaşarı alıp getirdiğini de görmedim bu arada.
Kızım pahalı pahalı. Trakya kaşarı, Trakya'da yiyeceğim, burada değil.
Süt ve süt ürünlerine girdik bugün ha diyor. <laughs>
Aşkım peynirden 4 tane, kaşardan 3 tane.
Abartma ya.
Ve bu 2 tane, 3 tane. Bak bu
Ne ki bu? Tamam, peynir işte. Kaşar.
eski kaşar, kaşar, Trakya kaşarı.
Tamam. Tamam. Bak kuru şey aldım. Kuru domates. Açken bak markete gelmeyin derler. Gidilmez derler. Gerçekten açken markete gelinmemesi lazım. Ben aç değilim Allah'tan. Ama enteresan bir şekilde burada acıktığımı hissettim. Uyudum uyandım ya. Uyku beni çok acıktırır <laughs> arkadaşlar. Ben uyuyunca bir şey olur bana. Ben hemen böyle bir şey yemeye kalkarım. O beni motive eder kalkmak için. Ay o değil de gerçekten market fiyatlarına mesela hep şok oluyoruz da en sonuncusunda daha da şu an şok oldum.
Evet, alacağız mı başka bir şey?
Yok yeterli, sepet doldu zaten. Baksana sepet doldu.
Bak buldum.
Ha buldum ama o şey değil. Ben uzun istiyorum. Buldun mu? Tamam.
Biraz kırılmış ama.
Olsun. Serkan'la ne yoğurdu? Silivri yoğurdu muydu ya?
Silivri'yi çok beğenmiştim.
Silivri'yi çok beğendik. Şimdi Kanlıca'yı aldık.
Bakalım.
Kanlıca daha iyi olabilir Silivri'den. Sonra neden ben kız?
Senle bir daha alışverişe çıkmam.
Sen açken bence alışverişe gelme.
<laughs>
Nasıl yani? Benle niye çıkmıyor musun? Sebebi neydi ki yani? <laughs>
Peynirci güzeli.
Süt ve süt ürünleri.
Arkadaşlar günaydın. Ertesi günden merhaba diyorum. Bugün kahvaltıya hazırlanıyoruz biliyorsunuz. Dün bir güzel bir alışveriş yaptık. Şimdi Serkan uyuyor. Kahvaltı yapacağız misafirler gelince hep beraber. Sonra o işe gidecek. Ufaktan göstereyim. Hazır bir börek aldım maalesef. Şöyle salçalı bir sosislimiz var. Çok güzel böyle şarküteri vardı dün. Şarküteriden çok güzel şeyler aldım. Size de çekmiştim. Şöyle bir baharatlı sucuğumuz var. Ortamın dağınıklığı için kusura bakmayın. Genel olarak şöyle tatlı bir sofra hazırladım. En sevdiğim şey avokado sosu. Bu ara sadece ekmek ve bana avokado sosu verin. Tamam, benim kahvaltı bitmiştir. Şöyle peynir çeşitlerimiz var. Ondan sonra birazcık yeşilliğimiz var. Salatamız var, çayımız var. Patates kızartması var burada. Çayımız var. Daha ne olsun, İnşallah yerler. İnşallah güzel olur. Güzel şeyler yaptım diye düşünüyorum. Yani herhalde. <laughs> Çok fazla olunca da insanın böyle hani gerçekten doğru gözü doyuyor ve çok güzel bir sofradan bazen çok az şey yiyerek kalkıyorsun. Şimdi zaten yapan kişi biliyorsunuz doyuyor. Ben şu an zaten aç değilim. <laughs> Doydum. Bir de yumurta yapacağım yanına. Datsu annem de biliyorsunuz. Onu çekmiş yollamış. Çok özledim Nazu'mu ya. Bir gün oldu ama. Merhaba, hoş geldiniz. Aa, Esin.
Of.
Evet, sofram çok güzel oldu.
Nereye koymuşsun ha?
Çok güzel ya.
<laughs>
Ya sen ne yaptın?
Ya saat ver. Son sofrayı tekrar göstermek istiyorum. Aa, şey bu açık ne denir?
Açık büfe.
Büfe.
Şov yapmış.
Şov yapmışsın yine Şeyma.
Teşekkür ederim. Vallahi galiba hazırladığım en güzel kahvaltı.
Bir tuvalet adabı vardır.
Hı.
Sen tuvalete girdiğin zaman ben tuvaletin kapısını açıyor muyum? Açmıyorum.
Tamam da sen o an tuvaletini yapmıyordun, yüzünü yıkıyordun.
Şimdi misafirlerimiz geldi.
Yalan söyleme şu anda.
Ya onun öncesini ne yaptım biliyor musun? <laughs> Allah Allah. Ya şimdi ben başa dönüyorum ya. Uyuyor olsam ve beni uyandırmaya gelsen misafirler gelmiş. Hadi, hadi aşkım, hadi oğlum diyorum ya. Hadi aşkım kalk desen anlarım. Ya, tuvaletteyim, içeride bir şeyler yapılmış. Kapıyı açıyorsun. Ben bundan biraz rahatsız oluyorum o yüzden. Bir gerilmiştim. Kapıyı niye açıyorsun diye sana bir...
O da her an senin yanında olmak istiyor.
Hayır, bir de açtı böyle bakıyor bana. Aşkım. Geliyorum. Hani niye açıyorsun kapıyı dedim.
Belki tuvaletteyken bile seni görmek istedim.
Ya abla ne hallerini gördüm onun şu an, rol yapıyor.
Tamam deneyelim. Sen bir dahaki tuvalet birazdan girersin mesela.
Tamam. Ben kilitliyorum özel bir şey yapacaksam. Arkadaşlar akşam kaç oldu? 7-8 oldu. Biz böyle. Kral kaybederse sohbet, muhabbet, çaylar, kahveler. Tabii sinir olduk. Şu sahne nedir ya? Adamı dövdü bir saat. <laughs> Böyle geçirdik günümüzü.
Delirdi mi?
Biraz delirdi. Kral Kaybederse'yi ben bu arada bırakmıştım. Şimdi son iki bölümü yayınlanmış. Onu biraz izledik. Kötü yani. İnsan psikolojisini bozmaya değer mi diye sordurtturuyor kendine. Özlem abla sağ olsun. Onun dokunuşuyla yapılıyor şu an. Oh, yağmur da çok güzel. Yağmur istiyordum bak Özlem abla. Çok güzel bir yağmur. Yağmur sesi.
Yağmur çok güzel olur burada dedi.
Baksana şimdi dinleniyor işte bu ses.
Harika. Ama çok güzel yağmur sesi Şeyma.
Evet.
Senin gibi huzurlu ev.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel. Rica ederim hayatım.
Evi bana benzetti Özlem abla.
Evet, aynı sen, çok huzur veriyor insana evin.
Öyleymiş. Teşekkür ederim. Ay çok sağ ol.
Rica ederim hayatım. Her şey için çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ay.
Eline koluna yüreğine sağlık.
Kürkün de yakıyor. Çok yakışmış.
Çok rahat ettim. Çok teşekkür ederim.
Yumuş yumuş.
Çok güzeldi bugün.
Vallahi ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Kürküne giy, kürküne giy, kürküne giy.
<laughs>
Çok güzel ve çok güzel bir gündü.
Analı kızlı. Ay teşekkür ederim ablacığım ya.
Yağmura sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Her şey.
Arkadaşlar herkes gitti. Eve bir sessizlik hakim şu anda. Ben de birazdan yatacağım. Serkan da şimdi arkadaşlarıyla maç izliyor. Ben de size bir kapanış yapayım dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım böyle keyifli vakit geçirmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.